Herkese merhaba. Başrollerinde Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın yer aldığı Ayna Yapım'ın merakla beklenen dizisi Uzak Şehir izleyiciyi etkileyici bir hikayenin içine çekmeye hazırlanıyor. on bir Kasım Pazartesi akşamı Kanal D'de başlayacak olan dizi Mardin'in mistik atmosferinde geçen sırlarla dolu ve nefes kesen bir dramı konu alıyor. Yayınlanan yeni tanıtımıyla dikkatleri üzerine çeken bu dizi, oğlunu korumak için amansız bir mücadeleye girişen Alya Albora'nın hikayesini anlatıyor. Kanada'da huzurlu bir yaşam sürerken merhum eşinin vasiyetini yerine getirmek için beş yaşındaki oğluyla birlikte Mardin'e, Albora ailesinin derin sırlar barındıran topraklarına dönen Alya burada kendini geri dönüşü olmayan bir çarkın içinde bulur. Ancak bu topraklarda kalmak onun en büyük kabusu olacaktır. Ailenin kudretli lideri Cihan Albora, Alya'nın çaresiz çırpınışlarına kayıtsız kalmazken Alya'nın oğlunu alıp gitmesine asla izin vermez. Sadakat Albora'nın da gölgesinde geçmişin gönüllü sırları gün yüzüne çıktıkça Alya bir annenin sınırlarını zorlayan bir savaşın içine sürüklenir. Bu karanlık hikayenin içinde yalnızca Albora ailesinin iktidar çatışmaları değil, Alya'nın korkusuzca kendi hayatını yeniden kurma çabası da yer alıyor. Güçlü karakterleri, derin psikolojik dokunuşları ve bölgede saklı kalmış gerçekleriyle Uzak Şehir izleyicilere unutulmaz bir hikaye sunuyor. Bu sürükleyici dizi her anı merak uyandıran bir hikaye ile izleyiciyi ekrana kilitleyecek. on bir Kasım Pazartesi Kanal D'de izleyiciyle buluşacak olan Uzak Şehir, Alya'nın karanlık sırlar, iktidar çatışmaları ve kaçışı olmayan bir geçmişin içinde verdiği nefes kesen mücadelesine tanık olmaya davet ediyor. Bu çarpıcı hikayede Alya'nın güç dolu çarpışmasına hazır mısınız? Yeni dizi Uzak Şehir on bir Kasım Pazartesi akşamı Kanal D'de sizlerle olacak. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.